Yanlış anlamalar hepimizin başına gelir. Bazen bir gaf yapmamıza, çoğu zaman da hatalı cevap vermemize neden olur. Ama bu kez tam tersi oldu. ATV'nin sevilen yarışma programı Milyoner'e katılan bir yarışmacı 50 bin liralık soruyu yanlış anladı. Ama o yanlış anlama onu doğru cevaba ve ödüle götürdü. O ilginç anlar geliyor şimdi.
Merhabalar Ege.
Soruları bir bir geçti, finale doğru emin adımlarla ilerledi. 50 bin liralık soruyu bildiğinde ise hayatının şokunu yaşadı.
Hayattaki en büyük şansım bu olabilir.
ATV'nin sevilen bilgi yarışması Kim Milyoner Olmak İster seyircisini yine ekrana kilitledi. Yarışmacı koltuğunda Ege Yaşa vardı. 22 yaşındaki yarışmacı soruları tek tek yanıtladı.
A. İçli köfte son kararım.
Ve sıra 50 bin lira değerindeki 8. sorudaydı.
1987'de Londra'daki bir banka soygununda günümüzdeki değeri 180 milyon sterlin olan miktarda para çalıp Latin Amerika'ya kaçmış olan Valerio Visei hangisi için İngiltere'ye geri dönmüş, yakalanmış ve 22 sene hapis cezasına çarptırılmıştır?
Soruyu anladığından emindi. Kendi içinde mantık yürütmeye başladı.
Evde böyle koltukta uzansam çok rahat köpeğin derdim ama buranın heyecanıyla beraber diyemiyorum. Ben çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
İlk tercihin hangisi olur?
A. Arabası son kararım.
Yarışmacının cevabı sürpriz oldu. Doğru yanıtla birlikte stüdyoda büyük şaşkınlık yaşandı.
Aklında köpeği vardı. Arabasına nasıl geçtin? Sesi düşünüp.
Köpeği 22 yıl içinde ölmüş olabilir.
Aslında Ege orada bir yanlışlık var. 22 yıl hapis yatıyor. 22 yıl sonra geri dönmüyor.
Ancak yarışma tarihinde bir ilk oldu. Çünkü yarışmacı soruyu yanlış anlamıştı.
Latin Amerika cezaevlerini bilirsiniz değil mi?
Hala cezaevine gitmiyor. Şimdi konuyu karıştırmayalım. Latin Amerika'ya gidiyor. Sonra bir şey için İngiltere'ye tekrar dönüyor. Soru ne için dönmüştür? Yanlış anlayıp seni doğruya çıkartan bir soru oldu.
Hayattaki en büyük şansım bu olabilir. Yanlış anlayarak doğru cevaba ulaşmışım.
Evet, doğru cevabı verdin.
Öykü Berfin Karasapan da yarışmaya damga vuran bir diğer isimdi.
Ben Öykü Berfin Karasapan. Birkaç gün sonra 19 yaşıma giriyorum.
Genç yarışmacı tüm soruları başarıyla geçti, finale doğru emin adımlarla ilerledi. Sıra 400 bin lira değerindeki 11. sorudaydı. Yani 1 milyonluk soruya bir soru kalmıştı.
Hangisi tüm sinema filmlerinde kendi oynadığı rollerin dublajını kendi yapmıştır?
İzleyenler de en az yarışmacı kadar heyecanlıydı.
Türkan Şoray'a çok yakınım. Kemal Sunal <laughs> demek içimden geliyor.
Büyük ödüle çok yaklaşmıştı ama
C. Kemal Sunal, eminim son kararım.
doğru cevabı gördüğünde ise büyük pişmanlık yaşadı.
Aa.
Diğerlerinin şarkı söyleyebileceğini düşünüp Zeki Müren'in kendi sesini dublaj yaptırmayacağını <laughs> düşünememek.